Audio Jungle. Audio Jungle.
Gitti benim.
Harbi mi?
Dondum. Aa yok geldi.
İyi bari.
Artık her donmaya gitti diyorum abi.
Aynen. Önceden şey diyorduk adam görünce.
Sürekli.
Oha oyun dondu yapıyorduk. Artık <laughs> diyemiyoruz onu. Donunca direkt dondu oluyor artık. Seviyorsun o işleri Kübra. Ceyhun'um Duo girdim. Haberin olsun.
Tamam abi. Ben yukarıdakilere bakayım o zaman. Ha o, sen bakacaksın abi burada. Sanki buraya gibi geliyorsun.
He.
Gördüm de.
Şey evlere giriyorum ben direkt. Sonra iniyorum aşağı. Alışkanlık ya. Aslında aşağıda daha çok loot var. Ama niyeyse ben alıştım. Hep, hep evlere giriyorum. Daha kolay loot gerçi aşağısı. Belki daha çok çıkmıyordur ama.
Alper abi yağmalıyor burayı.
Tabii canım. Direkt oraya ayrılıyor, oraya atlıyor.
<laughs>
Adam. Bu da mı bot? Oğlum ya. altı x ister misin? Ha, o da, onu da gerçi alamamışım.
Sen yanlışlıkla mı attın abi altıyı?
Yok yok. Ben alacaktım sana vereyim diye alamadım. Bende var altı.
M on altıya takayım da bari tek tek kullanalım.
Tak tak. Aynen. Bende de K N T yok. Berli'ye takılı. Ruins dolu da bakalım.
O bot sesi miydi acaba?
Yok yok değil değil.
Daha demin sıkan değil miydi abi?
Hı. Benim çantam full ya. <clears throat> Kimseyi gördün mü?
Yok abi. Göremedim henüz.
Oynuyorum Ruins'e doğru.
Geliyorum ben de.
Ne yaptığını çözemedim ben onu. Loot mu yapıyordu? Yo. Oyunu mu dondu acaba? <clears throat> Bir yere bakıyordu burada ama. <coughs> Boğazıma da bir şeyler oldu.
İnceden bir kastı ama.
Aynen abi. Bana da geldi.
Motor geliyor. Aha burada. Şurada. Bu değil ya. Bu bot ya. Allah belanı vermesin. Motor gelecek. Motor sesi duydum ben. Aha geldiler. Kaya arkası. Yedi birazcık.
Önündeki kayım abi.
Yolun yolun yanındaki kaya. Diğer tarafındaki kaya.
Hmm, tamam.
Oo, o da bomba attı.
Oha.
Ona bot geldi. İyi oynuyor. Helal. Ceyhun gel oynuyoruz.
Geldim abi.
Of, bu iyiydi.
Helal. Helal abi.
Biri daha var. He, bot.
Yüzüyor.
Tamam. Yüzüyor mu?
Hmm, yüzerek geliyor biri.
O da bot. <laughs> Ya A V M bebeğim. Bugün maşallah var ya. Lapır lapır A V M çıkıyor.
Bu adamlar benim varmış.
Gidiyorlar. Gittiler. Biz de geçelim şuraya. Aa dur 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 dur. Evde adam var. Burada da adam var. Çıkma açığa. Sağa baksana. Helal. Eve gösterme.
Bot abi.
Bot mu bu saatte?
Hmm.
Oha ya.
Ev açıkta.
Tamam, sprey atacağım.
Yedi.
Eve girdi ya. Benden de yedi. Niye düşmedi ki o?
Ah.
Ay bura alan değilmiş yalan.
O arkadan vurdu.
Şşş.
Burada abi köşede var bir tane.
Harbi mi?
Hmm, köşeden de bakıyor. Bana vuran o değildi ama. Adamların gittiği yerden vurdular. Bir de o köşeden vurdular.
Kanka en son öldürmek isteyeceğim kişisin sen şu an ama. Sana baksınlar diye. Onu da öldürdüler zaten. Çok kötü buraya. Nasıl çıkacağım bilmiyorum.
O sağ köşedeki ne oldu abi? Helal. Korkunun ecele faydası yok.
Ben öldüm ya.
Aynen yetişmeyecek abi. Hı, yetişecek.
Kapanınca çok vuracak. Kitim kalmadı.
yirmi saniye var abi ya.
Yok ya, giderim şimdi de.
Dolar canında.
Fight'e girersem kit basamayacağım.
Hmm.
B R D M ile geldiniz ha. Bak şimdi ikisi de gidecek. Biri gitti.
Sağ da var abi galiba.
Yok yok, o onun sesi ya.
Helal.
Şimdi o yılan nerede? Lan şu B R D M'nin canı olaydı. Gezerdim onunla.
<laughs> Kim bilir nereye yattı o da abi.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Ağacın orada. Evet. Helal.
Bu da güzel oyun oldu.
Tek başına temizledin abi.
Yak lan. Deli.